Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hepiniz hoş geldiniz. Kanala abone olup beğenerek destekte bulunabilirsiniz. Abone olduktan sonra bildirimleri açarak da videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Öncelikle şunu söyleyeyim, burada söyleyeceklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değil, sadece kendi görüşlerimdir. Bugün sizlerle 4 tane altcoin'e bakacağız. 4 tane altcoin'i inceleyeceğiz. 4 tane altcoin'in güzel hareketler yapabileceğini düşünüyorum. Eğer Bitcoin birazcık daha durulur, altları ezmeyi bırakır ise. Bu coinlerin Link'in Bitcoin grafiğini, ZRX'in Bitcoin grafiğini, Data'nın dolar grafiğini, Bant'ın da Bitcoin grafiğini inceleyeceğiz. Bu altcoin'lerin bir özelliği var, incelememin sebebi var. Bu altcoin'lerde birer üçgen oluşmuş durumda ve bu üçgenler aslında şunu gösteriyor, yani yukarı veya aşağı kırılımında sert hareketlerin, güzel karların bırakabileceğini gösteriyor. Link'in Bitcoin grafiğinden başlayalım ilk önce. Link'in Bitcoin grafiğine başlamadan önce bir de şunu söyleyeyim. Önümüzdeki günler bazı altcoin'leri incelemeyi düşünüyorum. Bu incelemem uzun vadeli olacak. Yani alıp 1 yıl, 2 yıl, hatta 5 yıl, 10 yıl bekletmek isteyen arkadaşlar için bir video serisi hazırlamayı düşünüyorum. İlk 3 tane coin'i de seçtim. Yarın bu coinlerle ilgili incelememi videoya çekeceğim. Yarınki inceleyeceğim coinler ADA, BNB coin ve Dogecoin olacak. Bu coinleri niye seçtiğimi hem kripto market çapında göstererek hem de grafiklerini göstererek anlatmaya çalışacağım yarınki videoda. Şimdi ilk önce hemen Link'in Bitcoin grafiğiyle başlayalım. Link'in Bitcoin grafiğinde bir üçgen oluşmuş durumda ve Link'in Bitcoin grafiğinde şu anda o üçgenin de dışına çıkmış ama daha henüz bir kapanış yapmış değil. Eğer Link bu grafiğin içine, bu üçgenin içine tekrardan girebilirse yükselişini sürdürebilir. Ama buradan sonra bir mum yakar ve o mum da güçlü bir mum olursa Link 0.0034906'ya kadar inebilir. Link'i de dikkat edilmesi gerekiyor. Eğer buradan yüzünü geri yukarı çevirirse 0.0066'nın da ilk hedef noktası olduğunu söyleyebiliriz. Eğer buradan dönerse de güzel bir kar bırakabilir Link'in Bitcoin grafiği. İncelemekte, yakından izlemekte de fayda olduğunu düşünüyorum.
Bir diğer bakacağımız coin de ZRX'in Bitcoin grafiği. ZRX'in Bitcoin üçgenini aslında ben daha çok beğendim. Daha fazla sıkışıyor gibi sanki. Eğer buradan biraz yukarıdan sonra tekrar bir tepki alıp buraya gelirse, yeniden 200 günlükten bir güç alırsa yukarı doğru sert bir hareket yapabilir. ZRX'in Bitcoin grafiği. Şu anda anlık 2838 Satoshi ZRX'in Bitcoin grafiği. Eğer yukarı doğru giderse ilk hedefinin 3220 Satoshi olduğunu söyleyebiliriz. Eğer yukarı doğru ataklar yapabilirse ZRX'in Bitcoin grafiği güzel karlar bırakabilir. Eğer buranın üzerinde hacimli bir mumla kırarsa burayı, bu ilk destek, ilk direnç noktasını çok kolay bir şekilde kırabileceğini düşünüyorum. Eğer burayı da kırarsa da yeni bir zirveye doğru ZRX koşabilir Bitcoin grafiğinde. Ama eğer Bitcoin ters bir hareket yapar ise ZRX de buradan düşüşüne de devam edebilir. Eğer devam ederse de ilk destek noktaları olarak da 2082 Satoshi'ler ilk destek noktaları olarak karşısına çıkabilir. Şimdi gördüğünüz gibi ZRX'in Bitcoin grafiği 4 saatlikte çok iyi, çok güzel bir şekilde sıkışmaya devam ediyor. Umarım yukarı doğru kırar ve güzel bir kar bırakır ZRX'in Bitcoin grafiği de. ZRX'in Bitcoin grafiğine baktıktan sonra bir de datanın USAID grafiğine bakalım. Data. Evet. Datanın dolar grafiğinde de 4 saatlikte bir üçgen oluşmuş görünüyor. Şu anda da üçgenin alt tarafında. Eğer buradan hem 200 günlükten hem de bu üçgenin alt tarafından bir destek alıp yukarı doğru hareket yaparsa datanın da o güzel bir hareket yapabileceğini düşünüyorum. İlk hedeflerinin datanın eğer yukarı doğru hareket yapar ise 0.139-137 dolarlardan geçtiğini de söyleyebiliriz. Tabii ilk önündeki direnç noktası da 0.124 dolarlar olacaktır data eğer yönünü yukarı doğru çevirebilirse. Eğer düşerse de ilk destek noktasının da 0.070 dolarlar olabileceğini söyleyebiliriz. Umalım ki datada yukarı doğru kırsın ve güzel bir kar daha bize bıraksın. Datada çok güzel sıkışıyor. Yukarı doğru kırarsa güzel karlar da bırakabilir data. Datadan sonra da Bant'ın Bitcoin grafiğine bakalım.
Bantın Bitcoin grafiğini 4 saatlikte değil, ben aslında bir günlükte çizmiştim bu grafiği. Yani daha orta vadeli veya uzun vadeli diyebileceğimiz bir grafik. Ama bant o çizdiğimiz üçgenin alt tarafına geldi. Alt tarafı nereden geçiyordu? 0.0027'lerden geçiyordu. Oraya geldi, hatta iğnelemeler yaptı ama şu anda 0.0030'a kadar geri gelmiş durumda. Eğer bant buradan geri dönerse, bu üçgenin alt tarafına değdikten sonra geri dönerse şöyle bir hareketle yukarı doğru gidebilir. Eğer yukarı doğru giderse bantın Bitcoin grafiği ve bu üçgenin üst tarafını hacimli bir mumla kırabilirse ilk hedefinin 0.0046'ını da sonraki hedefinin ise 0.0064'ten geçtiğini söyleyebilirim. Eğer bu üçgeni hacimli bir mumla kırarsa bu ilk direnç noktasını çok hızlı bir şekilde kırabileceğini düşünüyorum. Ve ondan sonra hedefinin 0.0064'ten geçtiğini söyleyebilirim bantın Bitcoin grafiğine. Evet arkadaşlar, inceleyeceğimiz coinler şimdilik bu kadar. Bu coinlere dikkat edilmesi gerekiyor. Üçgen içinde sıkışmaya başladılar. Yapacakları hareketler büyük hareketler de olabilir. Yani yukarı da çıkmayabilir, aşağı inebilir. Bunun için dikkat de edilmesi lazım. Stoplu ilerlenmesi de gerekiyor bu coinlerde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar, bol kazançlar dilerim.